Herkese merhaba. Bugün size hayatınızın her alanını dönüştürebilecek bir konudan bahsedeceğim. Özgüven. Çoğumuz daha özgüvenli olmayı isteriz ama bunun tam olarak ne anlama geldiğini ve nasıl elde edileceğini bilmeyiz. Özgüven her şeyden önce bir içsel denge meselesidir. Bu videoda özgüveninizi artırmak için uygulayabileceğiniz beş altın kuralla karşınızdayım. Haydi başlayalım. Birinci kural, kendini tanı ve olduğun gibi kabul et. İlk adım kendini tanımaktır. Ne yapmayı seviyorsun? Seni heyecanlandıran şeyler neler? Ya zayıf yönlerin? Bunları yazmak kendinle ilgili bir harita çıkarmana yardımcı olur. Ama önemli olan şu, olduğun gibi olmayı öğrenmelisin. Toplumun dayattığı mükemmel insan algısından kurtul. Kimse mükemmel değil ve bu çok normal. Kendini eleştirirken acımasız olma. Unutma, özgüvenli insanlar kendilerini olduğu gibi kabul eden insanlardır. Hataların, başarısızlıkların seni daha az değerli yapmaz. Aksine seni insani kılar. İkinci kural, hedefler belirle ve küçük adımlarla ilerle. Hedefler, özgüvenin yakıtıdır. Ama büyük hayaller kurarken bunları parçalara ayırmayı unutma. Örneğin, sağlıklı bir yaşam istiyorum diyorsan bunu her gün on dakikalık egzersizle başlatabilirsin. İlk adımı attığında kendinle gurur duyarsın. Hedefler ulaşılabilir olduğunda her başarı sana evet ben bunu yapabiliyorum hissi verir ve bu his birikerek özgüvene dönüşür. Hedefler belirlerken gerçekçi ol. Hedefe giden her adım bir zaferdir. Üçüncü kural, vücut dilinle güçlü mesajlar ver. Vücut dili özgüvenin görünür kısmıdır. Dik durmak, göz teması kurmak ve gülümsemek özgüvenli bir duruş sergilemenin en etkili yollarıdır. Ama bu sadece dışarıya mesaj vermekle ilgili değil, aynı zamanda kendi zihnini de etkiler. Şimdi bir deneme yapalım. Şu an dik dur, omuzlarını geriye çek ve bir dakika boyunca derin nefes al. Kendini daha güçlü hissetmedin mi? İşte bu kadar basit. Vücudunla zihnine şu mesajı veriyorsun. Ben buradayım, güçlüyüm ve değerliyim. Dördüncü kural. Hatalarını kucakla ve onlardan öğren. Birçoğumuz hata yapmaktan korkarız. Ama hata yapmak büyümenin ve öğrenmenin doğal bir parçasıdır. Her hata sana bir şey öğretmek için bir fırsattır. Mesela bir sunum yaptığında beklediğin gibi gitmediyse bunu bir başarısızlık olarak görmek yerine bir öğrenme deneyimi olarak gör. Kendine şunu sor: bu deneyim bana ne öğretti? Bir dahaki sefere neyi farklı yapabilirim? Hatalarını kabul ettiğinde başkalarının eleştirilerinden daha az etkilenirsin. Beşinci kural: kendine zaman ayır ve kendine yatırım yap. Özgüvenin en büyük dostu kendine değer vermek. Kendine zaman ayırmak ve yatırım yapmak özgüvenini artırmanın en etkili yollarından biridir. Örneğin bir spor dalına başla, zihnini dinlendirecek bir hobi bul veya yeni bir şeyler öğren.
Kendine özen gösterdiğinde bu sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da sana iyi gelir. Kendini daha güçlü ve değerli hissettiğinde çevrene de bu enerjiyi yansıtırsın. Özgüveninizi destekleyecek bonus ipucu. Bazen kendimizi özgüvensiz hissettiğimizde bunun nedeni başkalarıyla kıyaslama yapmaktır. Sosyal medyada gördüğünüz kusursuz yaşamlar ya da başarı hikayeleri sizi yanıltmasın. Herkesin bir mücadele hikayesi var. Siz sadece kendi yolculuğunuza odaklanın. Kapanış, unutmayın, özgüven bir kas gibidir. Ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Bugün bahsettiğim beş kural özgüven yolculuğunuzda bir rehber olabilir. Ancak bu yolculukta sabırlı olun, kendinize zaman tanıyın ve her küçük adımın kıymetini bilin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda özgüvenle ilgili kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.